Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video paylaşımla Magazin Dűnyasi kanalı yine sizlerle beraber. Şimdi de sizler için yakışıklı oyuncumuz İbrahim Çelikkol'un eşi Mihre Çellikol'dan özel bir video ile yine sizlerle beraberim. En özel görüntüleri her zaman olduğu gibi Instagram sayfasında paylaşan muhteşem oyuncularımızın biri olan İbrahim Çelikkol ve ailesinden özel videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Mihre Çellikol'dan özel paylaşımları izlemeye devam etmek istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.